Deist arkadaş diyor ki Müslümanların çoğu deist bence. Neden diye sorunca da kimse dinini araştırdığı yok ki, sadece bir Allah inancından bahsediyor. Ama dininin rükünlerini kimse bilmiyor. Bu konuda sadece biraz haklı olabilir. Şimdi arkadaşlar deizmle alakalı 10 videoluk bir seri yapacağız. Bir eser bırakacağız inşallah tarihe, dünyaya. Ama ben şundan bahsetmek istiyorum. Deistler var ve bunlarla alakalı inşallah bu videoları yapacağız ve kendilerini düzelteceğiz. Ama bir de öyle bir kesim, öyle bir güruh var ki babası dedi diye Müslüman, annesi istedi diye Müslüman ama ne dini yaşıyor, ne namaz, ne Kur'an, ne yani böyle şeylere hiç girmiyor bile. Bunları düşünmüyor. Soran olursa Müslümanım diyor, o kadar. Gerisi aklına bile gelmiyor. Aslına bakarsanız Müslümanların, Türkiye'deki Müslümanların çoğunluğu böyle. Deistler kimler peki? Annesinden babasından bu lafları duyduktan sonra biraz araştırayım diyerek yanlış kaynaklara düşen insanlar. Çünkü şu anda bütün bilgiyi elinde kontrol eden, interneti kontrol eden kim? İnsanları ateist, deist yapmak isteyenler. İşte bu yüzden dolayı siz araştırma yaptığınızda direkt onların eline düşmüş oluyorsunuz ve onlar sizi deist yapıyor. Araştırdıklarında haklı buluyor olabilirsin. Ama lütfen bu video serisinin tamamını dinle. Şimdi kişiye göre hitap etmek istiyorum ben. Çünkü benim tarzım bir video bittikten sonra bir insan kendi içinde bir şeyleri değiştirmeli. Değiştirmiyorsa bu video boştur. O yüzden senli bir hitap kullanmak istiyorum. Deistler kendine göre dinlesin. Deist olmayan Müslümanlarımız, Müslüman kardeşlerimiz de bu söylediklerimizi dinledikçe imanını kuvvetleştirecek inşallah. Ama şunu da belirtelim ki bir deist sadece Allah'a inanıp peygamberi istemediği için sonsuza kadar cehennemde olacaktır. Bir Müslüman, Müslüman olduğu için ve ben Müslümanım dediği için biraz cehennemde yansa da sonunda cennete girecektir. İnşallah hepimiz cennete girebiliriz. Şimdi ilk soru. Bir insan niçin deist olur? Niçin peygamberleri ve kitapları inkar eder? İnkarı bir delilden midir yoksa başka bir sebep mi var? Şimdi deist olan kişiye soruyoruz. Allah'ın peygamber ve kitap göndermediğini nereden biliyorsun? Yoksa Allah sana tecelli etti ve gözüktü de ben peygamber ve kitap göndermedim mi dedi. Herhalde böyle bir şey olmamıştır. Öyleyse sen Allah'ın hiçbir peygamber göndermediğini nasıl biliyorsun? Bil ki senin inkarın delilden kaynaklanmıyor. Şimdi sana deist olmanın sebebini anlatalım. Her günahta küfre giden bir yol vardır.
O günah tövbe ve istiğfar ile çabucak silinmezse kişiyi küfre sürükler. Şöyle ki sen evvela günahlara dalmış ve haramlara müptela olmuşsun. Kendini günahlardan kurtaramıyorsun. Günahı işlerken aklına gelen cehennem fikri hazır lezzetini yok ediyor. Tam günahtan lezzet alırken birden aklına kabir azabı geliyor, cehennem azabı ve hesap geliyor. İşte o anda arzu ediyorsun ki keşke cehennem olmasaydı. Hatta keşke cehennemin sahibi haşa Allah olmasaydı diye. Rahat rahat günah işleyip keyif sürerken işte bu tasavvurdan Allah'ı inkar etme duygusu ve meyli ortaya çıkıyor. Önce Allah'ı inkar etmek istiyorsun ancak bunu yapamıyorsun. Çünkü sen de biliyorsun ki bir harf katipsiz, bir masa ustasız ve bir köy muhtarsız olmaz, olamaz. Hal böyleyken bu alem nasıl ustasız ve sahipsiz, sultansız olur? Bu mükemmel varlıklar nasıl kendi kendine var olur? Şu kusursuz intizam nasıl tesadüf eseri olabilir? Bunları sen de düşünüyor ve bu sebepten de Allah'ı inkar edemiyorsun. Ama Allah'ın emirlerine de itaat etmek sana zor geliyor. Bu sefer kendi kendine diyorsun ki bir yaratıcı olsun ama emir ve yasakları olmasın. Her şey serbest ve helal olsun. Bir hesap ve azap olmasın. Emir ve yasakların olmaması için de peygamberlerin ve kitapların olmaması lazım. İşte bu düşünce seni peygamberi ve kitapları inkara sevk ediyor. Bu sayede kendine göre hem günahları rahatça işliyor hem de Allah inancı sayesinde kimsesizlikten ve sahipsizlikten kurtularak bir nevi rahatlığa kavuşuyorsun. Yani hiçbir emre muhatap değilsin, istediğin gibi günahları işleyebilirsin ama başın sıkışınca da yardım dileyebileceğin bir yaratıcın var. Sözün özü, sen deistliği bir delilden dolayı tercih etmedin. Deist olmanın sebebi cehennem korkusu ve cehennemi hatıra getirmenin hazır lezzetini yok etmesidir. İşte seni deist yapan nefsinin bu aldatmasıdır. Halbuki şöyle düşünsen hemen bu batıl itikattan vazgeçersin. Sen günahkar olsan, Allah iman hakikatlerini kabul etsen belki Allah günahlarını affeder. En azından günahların kadar ceza gördükten sonra cennete girersin. Ama eğer sadece rahat günah işlemek için iman hakikatlerini inkar etsen Kafir olarak öleceğin için cehennemde ebedi kalırsın. Cennetin kokusunu dahi alamazsın. Sana önerim şu. Eğer günahlardan kurtulamıyorsan Allah'tan af ve hidayet dile. Ona sığın. Günahları rahatça işleyeyim diye sakın deist olma. Yoksa son nefeste o kadar pişman olursun ki düşünsene, bir hayat geçirmişsin ve bitmiş, aklına şu geliyor. Ya İslamiyet varsa? O zaman da o pişmanlığı yaşamak zorunda kalıyorsun. Ve diğer hitap ettiğimiz dini araştırmayı yapmayan o Müslümanlara da diyoruz ki şu kadar delil ortada varken nasıl sen bu İslam'dan uzak kalabiliyorsun? Gel sen de bu İslam'ın bir askeri ol.